Herkese merhaba arkadaşlar. Ye Beğen kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında sucuklu kaşarlı patates tarifi vereceğim. Sabah kahvaltılarında yapabileceğiniz muhteşem bir kahvaltılık. Malzemelerimiz 3 adet patates, bir miktar sucuk, 1 su bardağı kaşar peyniri rendelenmiş olarak ve kekik. İlk olarak patateslerimizi yuvarlak şekilde dilimliyoruz. Ardından sucuklarımızı da dilimliyoruz. Şimdi dilimlemiş olduğumuz patateslerimizi kızgın tavamızda kızartıyoruz. Patateslerimiz kızarırken üzerine biraz tuz serpiyoruz. Patateslerimiz güzelce kızarıyor. Kızarttığımız patateslerimizi küçük güveçlerimizin içine yerleştiriyoruz. Üzerine sucuklarımızı diziyoruz.
Üzerine kaşarlarımızı ekliyoruz. Rendelenmiş kaşar peynirimizin üzerine biraz kek serpiyoruz. 180 derece fırınımızda 10-12 dakika pişiriyoruz. Fırında sucuklu kaşarlı patates sabah kahvaltılığımız hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.